Kıyamet sonrası bir dünya. Azalan insan nüfusu. Geçmişten kalan arabalar, binalar. Pis, karanlık bir hava. Tüm bunların ortasında kontrolü eline alan bir şirket. İnsanlar üzerinde deneyler yapmakta. Belki kıyamet sonrasında dünya nüfusunu kontrol edebilmek için, belki de ayrıcalıklı insanların hayatlarına devam etmelerini sağlamak için. Sonuçta nüfusu azalan bu dünyada birileri ayak işlerini yapmak zorunda. Öyle değil mi? Ayak işlerini yapacak olan insanların ayaklanmaması için onları birilerinin kontrol etmesi gerekli. Öyle değil mi? Ve tüm bunların içerisinde bir üst akıl, onu daha iyi bir hale getirebilmek için ona ulaşmayı başarabilen insanları yutan, daha iyi bir hale getirilebilmesi için çeşitli deneyler uygulanan. Tüm bu olayların ortasına ekranın dışından gelen, belki de bir şeyden kaçan ya da belki bir şeye ulaşmaya çalışan bir çocuk olarak oyuna giriş yapıyoruz. Nereye geldik, neden buradayız, burası nasıl bir dünya diye sormaya başlarken bir anda ormanın içerisinde birileri olduğunu fark ediyoruz. Bu insanlar bir şeyle uğraşıyorlar. Bir kapsül. İçerisinde ne olduğunu bilmeden, bu insanlara fark edilmeden ilerlemeye başlıyoruz. İlerledikçe buraya kamyonlarla getirilen ya da buradan kamyonlarla götürülen insanlar olduğunu görüyoruz. İnsanlar kaçmaya çalışmıyor, herhangi bir tepkide bulunmuyor. Bulunduğumuz yerde bir yerlere koşan, kontrol dışı hareket eden tek kişi biziz. Belki de bu yüzden bizi yakalamak, kontrol altına alabilmek için daha fazla uğraşan kişiler tarafından kovalanmaya başlıyoruz. Kovalamacanın sonunda bir çiftliğe ulaşıyoruz. Burada öldürülüp bir kenara atılmış domuz kadavralarıyla karşılaşıyoruz. Bu kadavraların ardında suda yüzen, normal solucanlardan çok daha büyük bazı solucanlar görüyoruz. Çiftlikte ilerledikçe çıldırmış gibi hareket eden agresif bir domuz tarafından bir ahıra kovalanıyoruz. Arka planda akılsız, yerlerine sabitlenip kalmış insanlar olduğunu fark ediyoruz. Domuzu sersemletmeyi başarıyoruz ve onu kontrol eden bir şeyin olduğunu görüyoruz. Daha önce ölü domuzların etrafında gördüğümüz solucanlardan. Tutup onu çekiyoruz ve domuz tıpkı arka planda gördüğümüz insanlar gibi akılsız, boş bir yığına dönüşüyor. Belki de onun bu kadar agresif olmasını sağlayan, etrafındakilere saldırmasına yol açan şey bu solucandır. Aklımızda bu soruyla arka planda duran insanları tavandan sarkan bir cihaz ile kontrol edebildiğimizi fark ediyoruz. Bu insanları yolumuzu açmak için kullanıyoruz ve sonrasında bunun gibi yüzlerce, hatta binlerce akılsız insanın bir yere yürütüldüğünü görüyoruz. Bu insanlar nereye gidiyor? Birileri bu insanları kontrol mü ediyor? Kim tarafından kontrol ediliyor?
Yolculuğumuzun devamında bu insanların bir kalite kontrolden geçtiğini anlıyoruz. Belki de bunları hizmetçi olarak evlerine alacak. Belki de bu sistemin nasıl işlediğini merak eden insanlar tarafından izleniyorlar. Yanlarında çocukları, ellerinde bebekleriyle bu düzenin nasıl sağlandığını kontrol etmeye gelmiş gibi olan insanlar. Bu evrenin arka planında neler dönüyor? Bu kontrol noktasından geçmek üzereyken bir köpek bizi fark ediyor ve tekrar kaçmaya başlıyoruz. İlerledikçe bulunduğumuz binanın büyük bir kısmının sular altına gömüldüğünü, bu su içerisinde nefes alabilen bir kız çocuğu olduğunu, bazı insanların daha öncesinde gördüğümüz solucanlar tarafından yendiğini, bir şok dalgasının önüne çıkan her şeyi ezip geçtiğini öğreniyoruz. Tüm bu keşiflerimizin ardından bu şirketin merkezine, belki de tüm bu insanları kontrol eden bir yaratığa ulaşıyoruz. Buradaki bilim adamları bu yaratığı izliyor. Onda bir değişiklik fark ediyorlar belki de. Bu yaratığı serbest bırakmak için onun yanına gidiyoruz. Serbest bırakıyoruz ve yaratığın içine giriyoruz. Onun bir parçası oluyoruz. Ardından bu şirketten, bulunduğumuz yerden kaçmaya çalışıyoruz. Ama ilginç olan bir şey var. Kaçışımız sırasında sanki burada bulunan insanlardan bazıları bizi destekliyor. Buradan kaçmak için neler yapabileceğimize bakıyorlar. Sanki bizi test ediyorlar. Kaçışımız sırasında etrafı yıkıp geçiyoruz belki. Ama neden bu insanlar bizi destekliyor? Bu durum bizim için hiçbir anlam ifade etmeden şirketten dışarıya kendimizi atıyoruz. Bir çayırda yuvarlanıyoruz ve en sonunda kaçmayı başarıyoruz. Ya da belki de kaçtığımızı sanıyoruz. Inside, tıpkı Little Nightmares, Limbo gibi bize tek bir diyalog vermeden anlatmak istediği şeyleri görsel yollarla, hissettirdiği duygularla, yaşattığı atmosferle veren bir oyun. Bizi hikayesinin içine atıp kalanını hayal gücümüzle doldurmamızı istiyor. Normal bir eserde yazarın hayal gücüyle sınırlıyken bu tip eserlerde hayal gücümüz dışında bir sınırımızın olmaması belki de bu eserleri güzel hale getiren şey. Peki hayal gücümüz bu oyunda bizi hangi noktalara götürebilir? Bu dünya neden böyle? Neden bilim adamları bir takım deneyler yapıyorlar? Deniz kızına benzeyen canlı ne? Bu kapsüllerde neler var? Hayal gücümüz bu sorulara nasıl cevaplar verebilir? Oyunda ilk olarak karşımıza çıkan gizem, ormanda yer alan bu kapsüller. Bu kapsüllerden birini ilk defa gördükten sonra biraz ilerleyince akılsız insanların toplandığı bir kamyon görüyoruz ve bu kamyonun bu insanları yükleyip götürdüğüne şahit oluyoruz. Oyunda biraz daha ilerleyince bir kısımda bu kapsüllerin içerisinde de yine bu insanları görebiliyoruz. Bu kapsüller insanların aklını yıkamak için, onları kontrol edebilmek için yapılan deneylerin bir parçası aslında.
İnsanları akılsızlaştırabilmek için doğada bulunan solucanları kullanıyorlar. Onların tıpkı domuz gibi agresifleşmelerini, etrafa saldırmalarını önlemek içinse bir suyun içerisinde bekletiyorlar. Belki de olgunlaşan, bir meyve gibi yetiştirilen bu insanları solucanlardan ayırmak içinse bu kapsüllere kapatıp ormana götürüyorlar. Solucanları bu kapsüllerde temizledikten sonra ise insanları buradan alıp kalite kontrol yapacakları şirket tesisine yönlendiriyorlar. Tıpkı bir meyve yetiştiricisi gibi insanları yetiştirip daha sonra onları kullanabilmek için hasat ediyorlar. Bu yüzden belki de etrafta hiçbir insan görmezken hiçliğin ortasında bir kamyon dolusu insanın tesise doğru yola çıktığını görebiliyoruz. Belki de kapsülden kaçıp agresif bir şekilde etraflarına zarar vermelerini önlemek için de bu kapsülleri bir ormana, hiçliğin ortasına yerleştiriyorlar. Ve belki de bizi bu kapsüllerden kaçan, başıboş bir insan olarak gördüklerinden dolayı bizi kovalamaya başlıyorlardır. Bu insanların yaratılma sebebi de belirli felaketler yaşayan bu dünyada ekonomiyi ayakta tutabilmek, tüm sistemleri işler halde tutabilmektir. Çünkü bir kıyamet sonrası senaryosunda insanlar sistemden kopar, kendi istediklerini yapmaya başlar. Böyle bir düzende kim temizlik görevlisi, tamirci olup zaten kopmuş bir dünya düzenine hizmet etmek ister ki? Ve bu şirket de orada bir yerde zengin olan insanlara, gücü elinde barındıran insanlara bir hizmet olarak bu tarz insanları üretip gönderiyorlardır. Ve bu hizmet eden, akılları kontrol edilen insanların olduğu düzene alışmaları için ebeveynler çocuklarını bu insanların üretildiği merkeze getirip onların aslında bir insan değil, birer alet olduklarını gösteriyorlardır. Bu yüzden belki de bu maskeli insanların önünde akılsız insanları hoplatıp zıplatıyorlar, onların birer alet olduklarını bu çocuklara öğretiyorlardır. Epey rahatsız edici bir durum olsa da bu dünyada işler bu şekilde işliyor olsa gerek. Oyundaki bir diğer gizemse suda yüzen küçük kızlar. Kim bunlar? Nasıl su altında nefes alabiliyorlar? Bu kızlar bir üst akıl yaratımı sırasında yanlış giden bir deneyin ürünü. Tüm bu insanları kontrol edebilmek, onları birine bağlamak için yaratılmaya çalışılan bir üst akıl. Sonuçta bir şirket yoktan bir düzen yaratamaz, değil mi? Bu insanları bu hale getirebilmek için çeşitli deneyler uygulamak zorunda. Zorunda ki en sonunda istediğine erişebilsin. Bu yolculuklarındaysa yolunda gitmeyen bir şeyler illaki olacaktır. İşte bu kızlar, bu deneyin sonucunda oluşan varlıklar. Belki de o kadar agresifler ki, o kadar kontrol edilemezlerdi ki, bulundukları kısmın tamamını sular altında bırakıp kızları bu kısma hapsetmeye çalışmış olmalılar. Fakat bir tanesi hariç.
Belki de üst akıl tarafından yönetilen bir kız bizi ölmekten kurtarıyor ve bu tesisin merkezine, üst akıla ulaşabilmemiz için bizi yönlendiriyor. Peki bu durumda üst aklın bizim geleceğimizden haberi var diyebilir miyiz? Oyunun gizli sonu için çiftlikte bulunan bir sığınağa ulaştığımızda burada bir kablo buluyoruz. Bu kabloyu çektiğimizde bizim de aslında diğer akılsız canlılar gibi bir şey tarafından kontrol edildiğimizi görebiliyoruz. Ya bizi kontrol eden şey bu üst aklın kendisi ise, ya bizi tüm yol boyunca kendisini kurtarmamız için yönetiyor, en sonunda da bu başarıya ulaştığımız zaman bizi kendisine alıyor ve bu tesisten kaçmaya çalışıyorsa? Belki de üst akıl başından beri bizi yöneten, kullanan şeydir. Kendisinin kurtarılabilmesi için tüm bu olayları planlamıştır. Peki o zaman neden kaçma girişimimiz sırasında bu tesiste bulunan insanlar bize yardım etmeye çalışıyor? Neyi amaçlıyorlar? Çünkü onlar da bizi test ediyorlar aslında. Üst aklı geliştirmeye, daha fazla insanı kontrol eden bir hale getirmeye çalışıyorlar. Kaçma girişimimiz sırasında gözden kaçırılan bir detay var. O da kaçıp en sonunda ulaştığımız çayırın aslında tesisin içinde olması. Buranın yine şirket tarafından tasarlanmış olması. Yukarıdan gelen ışığı bir güneş ışığı gibi hayal ediyoruz. Ancak o bir spot lambası. Belki de bizim bu kaçma girişimlerimiz sırasında ne kadar ilerleyebileceğimizi test ediyorlar. Buna göre de aslında bizim ne derece zekileştiğimize bakıyorlardır. Peki o zaman neden gizli bir son var? Ve bu sonda neden çocuk kendi kontrolünü devre dışı bırakıyor? Belki de üst akıl tüm bunların bir deneyin parçası olduğunu fark edip bu döngüden, bu oyundan kurtulmanın tek yolunun o oyunu oynamamak olduğuna karar vermiştir en sonunda. Bu yüzden çocuğu etkisiz hale getirip tüm döngüyü sonlandırmıştır. Ya da gelin tüm bu olaylara farklı bir pencereden bakalım. Tüm oyunun aslında oyunun yapımcıları ile bizim aramızda geçen bir diyalog olduğunu hayal edelim. Oyunda gizli sona ulaşmadan düz bir şekilde oyunu bitiren oyuncular oluştursun bu insan topunu. Her biri oyunu düz bir şekilde bitirip bu insan topunun içine çekilip bu topun bir parçası haline gelsin. Düz bir şekilde bu tesisten kaçmaya çalışsınlar. Düz bir şekilde oyunu bitirsinler. Yapımcılar çoğu oyuncunun bu şekilde ilerleyeceğinin farkındalar aslında. Fakat bu durum Bu oyuncuları oyunun içerisinden çıkarmaya yetmiyor. Çoğu oyuncu oyunu bitirdiklerinde aslında oyundan kaçtıklarını, özgür olduklarını düşünseler de hala oyunun içerisinde yer alıyorlar. Bu döngüden kurtulmuyorlar. Her oynanışta bu insan topunu daha fazla besliyor, aynı yere kadar geliyor ve tekrar tesisin içerisine döndürülüyorlar. Ancak oyunu tam anlamıyla bitirebilmek için gizli sona ulaşmak gerekiyor. Buradaki kabloyu çekip çocuğu asıl kontrol edeni, yani bilgisayar başındaki bizleri sistemin dışına atıp belki de gerçek hayatta bizi kontrol edeni aramaya itiyorlar. Oyundan çıkamayan biz. Oyunun içinde kalan biz. Oyunun adının Inside olmasını açıklıyor. Böylesi daha mantıklı değil mi?